Evet arkadaşlar, bugün sizlerle şınav challenge videosu çekeceğiz. Şınavı pek çekemem. ChatGPT'ye bunu yazdım. O da bana bu, bu challenge önerisini verdi. Zaten içeceğim de burada, havlum da. Biraz uzun sürecek. Şınavı pek çekemem. O yüzden. Bir başlayalım isterseniz. Arada böyle bir zıplayarak şöyle falan yapıp tutmaya çalışacağım. Hadi arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, beş. Bakın şimdi arkadaşlar. Şu an beş yaptım. yirmi yap. Her seferinde beş, yirmi yapacağım, yirmi yapacağım. Dinleneceğim, su içeceğim, sizinle konuşacağım. Böyle yüz yapacağız. Ama ben çok çekemiyorum biliyorsunuz. O yüzden yirmiye kadar beş beş yapacağım. Hadi devam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar on beş yaptım. beş, bir, iki, üç, dört, beş. Ve buradan beş A sınıfıma selamlar. Ve, ve haftada bir şöyle alayım. Haftada bir haftada bir kere artık marketlerde sadece tek bir renkle alışveriş yapma vlog çekeceğim. Vlog yani video. Bu videonun ardından bir tane short videosu ekleyeceğim. Onda konuşma falan yapacağım. Onun yorumlarına yazın. Renk, rengi yazın, ben de o renkle market alışverişini yapayım. Hadi devam edelim. Haydi bakalım. Şu an yirmi yaptık. yirmi daha yaparsak kırk olacak. Böyle yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar böyle oluyor işte. beş yapıyorum. Gücüm bitiyor. Sonra stres yapıyorum. on yapıyorum. Gücüm bitiyor. Yani iki kere arka arkaya on yapamıyorum. Şimdi ilk önce on mu yapayım, beş mi? Ne kadar yapabiliriz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Şu terimi sileyim.
otuz beş oldu değil mi? beş tane daha çekeceğim, kırk olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar bu videodan sonra bu videodan sonra bakın şuraya şöyle ayaklarımı koyacağım. Böyle mekik videosu yapacağım. Bu sefer de yüz mekik challenge olacak. Ve sizin de yorumlara yazdığınız başka challenge'ları da yaparım. Yazmanız yeterli. Hatta halı sahaya gidip bizim burada halı sahada bazen yazın maçlar oluyor. Yazın o maçlar sizinle beraber o maçları izleyeceğiz. Su içmeyi unuttum ama hadi bakalım devam edelim. kırk yaptık değil mi? Evet. Evet, kırk yaptık. Şimdi yirmi yapacağım, altmış olacak. yirmi yapacağım, seksen olacak. yirmi yapacağım, yüz olacak. Yani tamamlayacağım. Şuraya kırk yaptım. altmış kaldı. iki, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar haydi yapacağız. Durun iki dakika. Durun be. Hemen geliyorum. Hemen. Geldim. on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on yaptım arkadaşlar. Tamam. Şimdi altmış oldu. altmış oldu. kırk kaldı. Arkadaşlar bu videoyu yorum yapın. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. O kadar uğraşıyorum. yüz yüz şınav challenge. O kadar uğraşıyorum. Bir like'ınızı, abonenizi alırım. Hadi bakalım. Şöyle başlayalım.
Yapamadım arkadaşlar. Konuşmaktan gücüm bitti. Şöyle telefonu bir şöyle ayarlayayım. Kamerayı ayarlayayım. Tamamdır. Oldu. beş yaptım. on beş kaldı geriye. altmış beş yaptım. bir, iki, on beşini aynı anda yapayım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. seksen oldu arkadaşlar. Ve bu videoda farklılıklar olabilir. yüz dedim ya. iki yüz falan da yapabilirim yani. seksen oldu değil mi? seksen oldu. Şimdi yüz yapmam bir yirmi kaldı. Evet arkadaşlar. Huh. Bazen suyu tükürmek zorunda kalıyorum. Çünkü nefessiz kalıyor. Arka arkaya çok şınav çektiğinde nefessiz kalıyorsun. Futbolcular da böyle yapıyor. Suyları al, suyu ağızlarına alıyorlar. Çalkalıyorlar. Tükürüyorlar. Yani yutmuyorlar. Hadi. Devam edelim. seksen oldu. seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki arkadaşlar, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Okey. İyiyim arkadaşlar.
Arkadaşlar görmüyor olabilirsiniz kameradan dolayı. Yüzümde çok fena terler var. Çok fena ter var. Ter akıyor. Videonun sonunda havluyu göstereceğim. Bakalım ne kadar terlemişiz. Evet. Acaba ne kadar terledik? Şunu şöyle koyayım. Evet. yüz yaptık değil mi? Evet, yüz oldu. Bakın. yüz şınav yüz şınav challenge dedim başına. Ama iki yüz yapacağım. Nasıl bir iş bu? Sizin için. Sizin için. Hadi. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki, on üç on dört on beş on altı on yedi on sekiz on dokuz yirmi. Huh. Sizin için yüz yirmi yaptım şu an.